Merhaba arkadaşlar. Aslında sabah saatlerinde gelen Avrupa Konutları G Y O'nun halka arz sonuçlarında biraz olsun ümitlenmiştik. Acaba halka arz hisseleri tekrar toparlanma yaşayacak mı demiştik. Yani bu bizim için bir umut olmuştu. Ama ne yazık ki şu an halka arz hisselerindeki rakamlara baktığımda, kırmızı rakamları gördüğümde anlaşılan o ki halka arzlar bir hayli darbe almış arkadaşlar. Kuzey Boru şu an üçüncü tavanını gerçekleştirmekte. Ne yazık ki diğer hiçbir halka arz hissesinde, geçen haftadan kalan halka arz hisselerimizde tavan serisi devam etmiyor. Mega Metal tavanı bozdu. Sur Yapı zaten geçen haftadan aynıydı. Begyo, Şeker Yatırım Menkul Değerler, Çates, Çatalağzı Termik Santral. Şu açılış verilerimiz sabahki. Mega Metal aslında tavan açtı. otuz iki milyon lot tavanda alış emri vardı. Satıldı. Kuzey Boru tavan açtı üçüncü gün. altı milyona yakın alış emri vardı. Şu an canlıdan bakıyorum. Mega Metal eksi beş tavan bozmuş durumda. Tabana doğru gidiyor. Kuzey Boru tavan olmuş durumda. Ne yazık ki diğer halka arzlarımızın hepsi eksi yedi, eksi sekiz, eksi dört, Şeker Yatırım eksi iki. Ne yazık ki arkadaşlar. Avrupa konutlarında sabah açıklanmıştı sonuçlar. üç milyon altı yüz bin kişi katılmış. üç milyon altı yüz bin kişi katılmış arkadaşlar halka arza. Mega Metal gördüğünüz üzere tavan bozdu demiş. Eksi artı dört elli altıdan işlem görüyordu anlık. Ama şu an eksi beşlere kadar gerilemiş durumda arkadaşlar. Yani umuyoruz gün sonuna doğru şu halka arz hisselerimizdeki eksi rakamları şöyle bir toparlamış görürüz. Umuyoruz umudumuzu kıran şu özellikle Şeker Yatırım Menkul Değerler, Begyo, Çates, Çatalağzı bunlar erken tavan bozmuştu. Sur Yapı'yı hadi saymıyorum bile. Saymıyorum bile. Birçok kişi onu elden çıkartmaya çalışıyor. Ama geldiğimiz noktada Mega Metal'in ikinci işlem gününde, ikinciydi değil mi? Bakalım tekrar. İkinci işlem gününde tavan bozması gerçekten iyi olmamış. Biz buradayız arkadaşlar. Halka arz hisselerini takip etmeye devam edeceğiz. Görüşeceğiz tekrar.